Geyhatu'nun Cengiz Han'ın yasalarını Osman'dan istemesinin sebebi bellidir Balgay.
Yasalar kimdeyse kudret ondadır Cerkutay. Kimse onun önünde duramaz.
Osman yasaları getirirse bu topraklardaki güç de, kudret de siz olursunuz.
Mesele yalanguz onun benim elime geçmesi değil. Osman, Ulu Cengiz Han'ın yasalarını koruyan bu hançeri nasıl buldu? Geyhatu bunu nereden bilebilir? Osman'a nereden bulduğuna dair sual eylemedim ki yemini yediğimi düşünsün. Önce kudreti bir elime alayım. Vakti gelince akıbetini öğrenirim.
Osman yasaları getirirse Geyhatu'ya verecek misin?
Gücü yeterse gelir kendi alır. Moğol Hanlığı'na onu bizzat ben götüreceğim. Balgay artık Moğol Hanlığı'nda hak ettiği mevkiye gelecektir.
Ahval nedir?
Balgay yemi yuttu. Ötesi bendedir.
O vakit yürü Osman'ım. Dem de devran da senindir. Yürü ki ardın sıra dağlar, ardın sıra çağlar yürüsün.